Böyle kız bir baktı şöyle. Sen Koreli değil misin ki dedi. Sözleri öyle bir kesmişler ki sinirlendim. Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün stüdyodayız arkadaşlar. Gerçekten <laughs> ilk defa bu kadar profesyonel bir stüdyodayım ve tamamen ücretsiz bu arada. <laughs> Bunun ayrı bir şokundayım. Neyse, kameram aşırı profesyonel, bildiğiniz böyle haberler vesaire çekilen kameralardan. Işık çok <laughs> profesyonel. Zaten Instagram'ımda paylaştım, bakabilirsiniz. Neyse, bugün anı videosu çekeceğiz. Böyle güzel, <laughs> güzel ışıklı olan bir yerde anı videosu çekelim dedim. Neyse, <clears throat> şöyle bir yıl içerisinde, hatta bir yılda değil, bu dönem içerisinde yaşadığım iyi ve kötü olayları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce kötü olaylardan <laughs> birazcık bahsedip ondan sonrasında iyi olaylardan bahsederek böyle güzel, <laughs> akıllarda güzel anılarımızın kaldığı bir video yapalım istiyorum. Haydi başlayalım. İlk önce kötülerden başlarsak, ilk anım çok taze, taptaze bir anı. Şöyle arkadaşlar, Kore'de ödevler, derslerde genelde çok fazla ödev veriliyor ve bu ödevlerin bazıları da grup ödevleri oluyor. Yani bu grup ödevleri aşırı fazla ve bu dönemde daha yeni olan <laughs> bir grup ödevimiz vardı. Sunum yapacaktık. Sunum şeyimiz tamamen biz belirliyoruz. Sadece hoca dedi ki, ben bilmeyenler için söyleyeyim bu arada. Ben burada medya okuyorum. Medya dersinde sadece hoca dedi ki medya ile alakalı bir konunuz olacak. Tek sınırımız bu. Ama hani medya dediğinizde zaten çok geniş. Neyse, bunu geçelim. <laughs> Bu çok alakalı değil konuyla. Biz konumuzu belirledik. Ondan sonrasında 3 kişiyiz bu arada. Ondan sonra başlıkları böyle belirledik. Başlıkları belirledikten sonra görev dağılımı yaptık bu başlıkları. İşte herkes ikişer tane konu aldı. Bunları araştıracağız. Ondan sonrasında bir sunum metni hazırlayacağız ve sunacağız. Neyse, herkes ikişer tane aldı. Hepsini araştırdık, yazdık falan filan. Ondan sonra benim ikinci bölümüm design. Ben design <laughs> okuduğum için dediler ki sen şeyi hazırlayabilir misin? Sunumu hazırlayabilir misin? Dedim okey, hazırlarım. Sonra da tek bir tane kız, ben yardım ederim sana dedi ama hani sen her şeyi hazırla, ben sadece senden bakıp şey yapacağım, düzenleyeceğim falan dedi. Dedim okey, yaparız. <laughs> Ondan sonrasında diğer kız dedi ki o zaman ben de bu Koreliler biz de çok yapmıyorduk açıkçası. Şey yapıyorlar, sunum için böyle bildiğiniz metin hazırlıyorlar ama o metni görmeniz lazım. Siz şey gibi hani <laughs> böyle bayağı uzun yazılıyor. Sanki ne denir?
Rapor tarzı bir şey yazıyorlarmış gibi bayağı ciddi bir şekilde yazıyorlar. Konuşacakları her şeyi yazıyorlar. İşte merhaba arkadaşlar, benim adım şu falan filan, ondan sonra grubum şu falan diye. Neyse böyle her şeyi yazıyorlar. Dedi ki kız da ben de bunu düzenlerim dedi. Yazarım diye düzenlerim. Onu da biz yapacağız. Neyse okey dedim. Ondan sonra ben yapmaya başladım. <laughs> Baktım tüm sayfaları ben yapıyorum. En sonuna 3-4 sayfayı bıraktım ki kız yapsın. Ondan sonra neyse <laughs> buraya kadar hiçbir sorun yok. Ben bunlara takılmam. Ondan sonrasında işte sunum için hazırlandık. Şey de düzenlendi. Bu size dediğim hani sunum için hazırlanan metin de düzenlendi. Onu da biz yazdık kendimiz. O geriye kalan son kız sadece düzenlemesini yaptı işte. Ondan sonra dedik ki hadi beraber çalışalım. Çalışırken bir anda şey oldu böyle. Benim iki konumdan bir tanesini dedi ki kız işte sen yabancısın, zorlanırsın falan, hani bir tanesini ben alayım. Dedim, olur. Hani almak istiyorsan <laughs> sana zor olmayacaksa okeyim ben yani. Benim için bir şey fark etmiyor. Yapabilirim. Hani buraya kadar hepsini eşit yaptık zaten. Hani sunumumu yapamayacağım. Ondan sonra dedi olsun ben yapayım. Zaten sen şey yaptın. Yani sunumu falan da sen hazırladın neredeyse dedi. Tamam okey dedim. Neyse biz böyle <laughs> kütüphanede odalar var. Odaları kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Konuşabiliyorsunuz, işte toplantı yapabiliyorsunuz. Böyle odalar var. Biz odalardan bir tanesini kiraladık ve gittik oraya. İşte orada böyle çalışıyoruz. Sanki gerçekten sunum yapıyormuşuz gibi tekrarlayıp tekrarlayıp duruyoruz. Şey dedi en sonunda kız. Böyle senin partını, son kalan hani bir tane partın kalıyor ya. Senin partını acaba aramızda bölüşsek mi? Şey diyor, diğer kıza diyor. Dedim, <laughs> neden? Hani neden? Yani çünkü şöyle arkadaşlar, siz ne kadar araştırma yapıyor olsanız bile bu araştırma bölümlerini ne kadar aldığınız görünmediği için grup ödevlerinde sunum çok önemli. Ve sizin sunduğunuz yere büyük ihtimalle araştırdınız diye görünüyor. Bu yüzden hani benim elimden <laughs> partlarımı alması demek hocanın ben hiçbir şey yapmadım diye görmesi demek. Ve böyle oldu. <laughs> Sadece <laughs> oldum, tamam mı? Ondan sonra kız dedi ama hani tek bir kişinin sunmuyor olması grupta, diğer iki kişinin sunuyor olması biraz kötü görünür gibi falan. Yani o zaman dedi işte ben başını alayım. <laughs> Benim tek bölümün baş kısmını alayım. Geri kalan birkaç tane sayfa var. Onları da işte ben burada adımı su olarak kullanıyorum. İşte su alsın.
Böyle sabır çektim. Yemin ediyorum sabır çektim. Hani dedim madem o kadar çok istiyorsun bu bölümü, sen bu bölümü al. Benden aldığın diğer bölümümü bana geri ver. Ben onu yapayım. Ondan sonra dedik tamam <laughs> öyle yapalım. Öyle yapmaya başladıktan sonra bu sefer bir anda durdu. Dedi, o bölümü ben alayım. Sabır çekiyorum. Gerçekten sabır çekiyorum. En sonunda ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Benim fikrim önemsenmeden iki Koreli benim partlarımı bölüşerek bana 3 tane sayfa bıraktılar. Delirdim yemin ediyorum ve sunumdayken de benim bölümümde işte araştırmalar falan vardı. Böyle Korelilerin çok duymadığı kelimelere vesaire ben bulmuştum. Böyle İngilizce ve Korece kaynak, Türkçe kaynaklardan alıp da. Ve <laughs> bir anda şey oldu böyle. Bir şeyi söylüyor, işte bilgilendirme yapıyor. Ve dedi ki işte böyle bir şey var biliyor musunuz dedi. Benim araştırmam. <laughs> Evet, işte hiç duydunuz mu dedi. Koreliler de hayır dedi doğal olarak. İşte dedi ki ben de bilmiyordum araştırana kadar. İşte bu bölümü araştırırken öğrendim ve çok şaşırdım. Sinirlendim. <laughs> Yani sinirlendim. Çünkü hoca o bölümü onun yaptığını düşünecek ve büyük ihtimal bana düşük not verecek. Sinirlendim. Böyle. Hani elimden zorla partlarımın alınması ve şey yapması, böyle kendisi araştırmış gibi sunarken de göstermesi, bilmiyorum. Yani ne kadar etik. Hiçbir şey de diyemedim o anda sunum heyecanıyla. Bilmiyorum. Yani öyle işte. Şu an toparlayamıyorum da. Bak anlatırken yine sinirlendim. Yani Koreliler gerçekten hani bu grup ödevlerinde özellikle son hani ne kadar yaparsanız yapın siz, en sonunda bu sunum yaparken sizin kendinizi ne kadar öne çıkarttığınıza göre hoca da sizin ne kadar o ödeve emek verdiğinizi görüyor. Bu yüzden Koreliler sunum yaparken gerçekten canavara dönüşüyorlar. Çok sinirlerim bozuluyor bu durumda da. Hani her şey eşit yapmışken, hatta çoğu şeyi ben fazla yapmışken bir anda sunumda benim aşırı geriye itilip sanki her şeyi onlar yapmış gibi göründü. Bu çok sinirlerimi bozdu. Ondan sonra hoca benimle konuştu. İşte çok zorlandın değil mi falan yaptı böyle. Ondan dedim çok zorlanmadım aslında. <laughs> Ama bilmiyorum dedim. Hayır, çok da bir şey demek istemiyorum size şu an <laughs> dedim. Ondan sonra işte ben de yurt dışında okudum. Amerika'da 2 yıl falan okudum. Biliyorum çok zor. Ama yine de arkadaşlarım sana çok yardımcı olmuşlar falan deyince benim şalterler iyice arttı. Ne yardımcı oldular yani. Böyle delirdim. Delirdim ve delirdim. Sadece ilk olmaması beni artık böyle şey yapıyor yavaş yavaş. Sabır taşına dönüyorsunuz Kore'de. Gerçekten.
Hemen yine buna benzeyen bir tane daha grup ödevi hikayem var. Onu da anlatacağım size. Bu da geçen dönem oldu arkadaşlar. Geçen dönem benim reklam tasarımı diye bir dersim vardı. Reklam çektik gerçekten. Ondan sonra ikinci bir ödevim, yine grup ödevinden bahsediyorum. İkinci grup ödevimiz vardı. O grup ödevi de bu hani nasıl diyeyim size? Yardım projeleri yaparak kendisine aslında kendi reklamını yapan, iyi yönde reklam yapan ama aslında çok büyük kazançları olmayan, hani geri dönüş olarak tamam imaj güzellemesi yapan mı diyelim? Aynen, imaj güzellemesi yapan bu reklamlar var. Mesela Opet'in şeyde, biliyor musunuz bilmiyorum ama İzmir'de bir tane köy yapıyor şu an, kültür köyü. Bu tarz şeyler hani o baktığınız zaman Opet'in buna herhangi bir geliri olacağını düşünmüyorum. Çok fazla geliri yoktur. Büyük ihtimalle kullandığı para kazanacağı paradan daha azdır. Çünkü bayağı ücra bir köşede. Ama böyle bir kültür şeysini kuruyor olması, köyünü kuruyor olması kendi imajını iyileştiriyor. Neyse, biz de böyle bir reklam tasarlayacaktık. Reklam fikri tasarlayacaktık. İşte bu sefer 4 kişiydik. Yine tek Türk yabancı benim. Şöyle dedik ilk başta. İşte herkes ikişer tane fikir şey yapsın, geliştirsin. Ondan sonra toplayalım, hocaya sunalım. Ben de Netflix'i sundum. <laughs> Ve diğerleri çok farklı şeyler sunuyorlardı. İşte yok daha çok kıyafetle ilgili, Kore'nin moda severliği malumunuz. İşte bir moda app'i şey yapalım, yaratalım. İşte ya da neydi? Oyuncak falan pazarlayalım vesaire. Böyle bir sürü fikirler vardı. Ben de Netflix'te dijital <laughs> Türkçesini nasıl çevirebilirim bilmiyorum. Yani SNS kullanımı öğretim videoları yapalım dedim. Hani literacy deniyor işte. Dijital literacy dersleri verelim dedim. Ondan sonra tabii ki de Koreli arkadaşlarım, gruptaki arkadaşlar beğenmediler. Çünkü <laughs> onların da bilmediği bir konuydu. Ben medyadan birazcık şey yaptım. Ve hoca çok beğendi bu konuyu. Hani çünkü şu anda Kore'de Netflix'in imajı birazcık kötü. Ve imajının iyileşmesi adına bence büyük bir adım. Ve bu vereceğimiz eğitim aynı zamanda Netflix'in yaşlıların kullanımını da arttıracak bir şeydi. Reklam niteliği taşıyordu. Bu yüzden hoca çok beğendi. Ama inatla <laughs> gruba kabul ettiremedik hocayla birlikte. Deli oldum.
Ya şey yapıyor. Hoca her şeyi böyle dedi, şunu yapın, bak söylüyor da hoca adım adım bunu yapın, bunu yapın, şunu yapın diyor. Ve hani benim önerdiğim konuyu söylüyor. İşte inatla diyorlar ki yok, şeye git, hocayı tamam tamam dedikten sonra grupta falan böyle mesajlaşırken ya ondan sonra ya da toplantı yaparken yüz yüze diyorum, bunu yapmak hiç istemiyorum. Bunu yapmayalım bence. Şunu birazcık daha şöyle değiştirip, yani kendi konularını söylüyorlar. Şunu birazcık daha şöyle değiştirip bence bunu yapabiliriz. Bence bunu hocaya sunalım. Şeyde dokunmayalım. Hocanın söylediği konuya da dokunmayalım, benim konuma. Bence benim konum daha iyi. <laughs> En azından gerçekten kullanabilirliği yüksek. Çünkü hocanın hani duyduktan sonra o kadar tatmin oldu ki şeyden, konudan. Hani de şey dedi, bunu gerçekten iyi yaparsanız bunu Netflix'e pazarlayabiliriz. O derece iyi bir konu dedi. Ama <laughs> inatla ve inatla yapmayı reddettiler. En sonunda hoca hiçbir şekilde onların konularını ne kadar bu geliştirseler de şey yapmadı, kabul etmedi. En sonunda yana yakıla her toplantımızda oflaya puflaya benim konumu yaptık. Ama gerçekten böyle şey oldum yani. O kadar sürekli bana bakarak böyle öf yapmaları beni o kadar demotive etti ki inanın o dönem bitsin diye can attım yani. Çünkü resmen psikolojik baskı yapıyorlar. Hani sen olmasaydın bu konuyu yapmayacaktık. Ama benim yapabileceğim bir şey yok yani. Hoca beğendi ve aldı. Ne yapabilirim yani? Ne yapmamı istiyorsunuz? Yani zamanı geri alıp o konuyu yazmaya bilme olasılığım yok hani. Ne yapalım şimdi? Yani hoca seçmeyeceğini düşündünüz ama seçtim. Benim elimden gelecek hiçbir şey yok ki yani. Bilmiyorum, çok sinirlerim bozuldu ve bir dönem boyunca gerçekten mobbing uyguladılar. Aşırı sinirlerim bozuldu. Yani resmen Kore'de bu grup ödevlerinden dilim aşırı derecede yandı. Neden bilmiyorum <laughs> ama böyle. Yani özellikle son iki dönemde böyle oldu. Onun dışındakiler de çok iyilerdi grup ödevleri yaparken arkadaşlarım. Yani çoğuyla Instagram'dan böyle takipleşip arkadaş olduk ama şu iki <laughs> dönemdeki iki grup ödevimde gerçekten yani mobbing artık böyle sürekli kötü şeyler, bilmiyorum, çok yordu beni grup ödevleri. Evet, son bir tane daha kötü anı anlatıp hemen ondan sonrasında iyilere geçelim. Daha fazla kötülemeyelim Kore'yi. Hemen başlıyorum. Malumunuz bu son dönemde ülkemizde deprem olayları oldu ve Kore'de de bol bol haberleri çekildi. Açıkçası ilk başlarda haberlere çok iyi bakıyordum. Çünkü Kore halkının bilmesi ve yardım etmesi açısından iyi bir şeydi. Ama fark ettim ki Böyle hani yardım yapmamız için, daha doğrusu yardım yapmaları için çekilen haberlerden çok böyle ajitasyon yapmak, işte şöyle oldu, böyle oldu, şunlar bu kadar ağlıyor, böyle yaralılar var diye böyle iyice ajite etmek istiyorlar olayları ve bu benim sinirime dokundu birazcık açıkçası. Çünkü hani istedikleri haberleri alamıyorlar burada ve olmayanı olmuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Bu çok hoş bir şey değil. Ben de hani bunu bilmiyordum açıkçası. İlk defa böyle olmayacağını düşündüm daha doğrusu. İlk defa yüz yüze hani şey yapınca, birebir böyle bir durumda kalınca anladım ki gerçekten bu tarz şeylerde röportaj vermemek gerekiyormuş. Şöyle ben bir tane röportaj verdim zaten. O da ilk hemen olur olmaz deprem olduktan hemen sonra ilk gelen haber şeyiydi, teklifiydi. Kabul ettim ve çekime gittim. Çekimde benimle birlikte bir tane daha Türk arkadaş vardı ve ikimize de aynı soruları sordular. Açıkçası benimle ilgili hiçbir şey yok. Çok bir şey söylemedim. Hani zaten benim ailem İstanbul'da yaşıyor. O yüzden hani depremde ailem ve akrabalarım hiçbir şekilde zarar görmediler. Ama arkadaşım, daha doğrusu yani benimle beraber röportaj veren arkadaşımın ailesi deprem bölgesine yakın yaşıyordu. Ve ama onlar da zarar görmemişler. Ama <laughs> hani o röportajda verdikleri sözleri öyle bir kesmişler ki sanki ailesi zarar görmüş, evleri yıkılmış gibi gösterdiler. Ve ben buna şok oldum. Gerçekten şok oldum. Hani şey diyor kız, hani benim ailem yakın, oraya yakın, o bölgeye yakın yaşıyor ama hiçbir zarar görmedi. İşte sadece işte bizim evde hiçbir zarar görmedi. Bizim evimizin çaprazındaki bir ev var. O yıkılmış. Sadece bunu gösteriyor, tamam mı? İşte evi gösteriyor böyle, yıkılan evi. Ama öyle bir kesip biçmişler ki sanki kız şey diyor, hani benim evim yıkıldı, ailem <laughs> şöyle böyle. Sanki öyleymiş gibi böyle iyice kesip kesip birleştirmişler ve ben şok oldum. Yani ben, hayır, bu benim başıma gelmedi bu haberde belki ama birebir tanık oldum. Çünkü ben kız röportaj yaparken izledim. Hani yanındaydım. Ama <laughs> yani bilmiyorum ya, şok oldum. Gerçekten şok oldum. Ondan sonra gene hiçbir röportaja kabul etmedim. Çünkü çok ısrar ettiler. Hani bir de özellikle şey arıyorlar. Hani Türk değil. Yani ailesi zarar görmüş, yardıma muhtaç olan, ailesinin ya da akrabaları muhtaç olan insanları arıyoruz diyorlar. Şimdi Akıl var, mantık var. Böyle insanlar şu an size röportaj verecek halde mi? Hani bunu bir düşünmeniz lazım. Ülkesinden bilmem ne kaç kilometre uzakta, ailesi orada perişan olmuş ve sana röportaj vermeyi düşünecek mi bu insan yani? O hali var mı acaba? Yani ailesi şu an o haldeyken sana mı gelecek? Bilmiyorum yani. Çok sinirlerimi bozdular. Gerçekten çok sinirlerimi bozdular. O yüzden hepsini reddettim sonradan gelen ve bir daha böyle konularda röportaj vermek istemiyorum gerçekten. Bilmiyorum. Böyle. Son olay da böyleydi. Ne yazık ki. Üzücü bir konuydu. Evet, depremden bahsetmişken hemen depremle ilgili yaşadığım, iyi mi diyeyim, hoşuma giden mi diyeyim, işte böyle anılardan <laughs> bahsedeyim size. Şöyle ki benim bir tane danışman hocam var. Derslerine çok fazla girmedim açıkçası. Dersleri de çok fazla yoktu ama benim ilk Kore'ye geldiğimde bir tane dersini dinlediğim hocaydı ve o zamanlarda beni sürekli arayıp sorardı. İşte iyi misin, nasılsın, problem var mı falan diye. Ve ben ondan danışmanlık vesaire almıştım. Neyse, deprem olduktan sonra bu hocam bana mesaj attı. Para bağışı yapmak istediğini söyledi. Ve ailemi falan sordu. Çok duygulandım açıkçası. Çünkü hani son zamanlarda o kadar yakındaydık ve kendisi İngiltere'deydi. O yüzden böyle düşünüp mesaj atması, para bağışı yapması beni çok, çok duygulandırdı gerçekten. Öyle iyi yönlerimden biri, iyi yönler de diyemem de iyi anılarımdan biri oldu açıkçası böyle. Aynı zamanda hani sırf o hocam değil, tam bağış yapan sırf o hocamdı ama ondan sonra bu dönem başladıktan sonra neredeyse tüm hocalarım işte ailen iyi mi, bir zarar var mı, bir problem var mı tarzında sürekli böyle sordular bana ve bu da çok hoşuma gitti açıkçası. Hani bizi düşünüyor olmaları, Türkiye'nin ne kadar zor durumda olduğunu biliyor olmaları da beni mutlu etti. Onun dışında yine burada bizim okulumuzda 2-3 hafta boyunca sürekli bağış toplandı. İşte kıyafet vesaire, eşya toplandı ve gönderildi Türkiye'ye. Bunlar da hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar. Çünkü hani ne bileyim bunlara uğraşıyor olmaları da bir şey bence. Umarım ulaşmıştır tüm yardımlar Türkiye'ye ve umarım bir faydasını görmüşlerdir diyorum. Evet, diğer güzel bir anımıza geçelim. Artık deprem faslını da kapatmış olalım. Birazcık daha yüzümüz gülsün. Evet, şöyle ki ben biliyorsunuzdur belki, görmüşsünüzdür Instagram'dan vesaire. Ben Insadong'da böyle fotoğraf çekilen, <laughs> işte ondan sonra top havuzlarının olduğu, böyle girip eğlenebileceğiniz, fotoğraf çekilebileceğiniz bir yerde çalışıyorum. Neyse, bu yerde çalışırken bir tane müşteri geldi.
Ya daha doğrusu önceden girmişti ama işte başka odaya nasıl gidileceğini falan sormaya tekrardan gelmişti. Ondan sonra bir an böyle durdu. Dedi ki sen nereden geldin <laughs> diye sordu. Dedim Türkiye'den. Diyor ben Türkiye'ye gittim biliyor musun? Çok güzel yer. Yaşamak istiyorum orada falan yaptı böyle. Aa, nerelere gittiniz vesaire diye böyle anlattı falan. Ondan sonra durdu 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 şey yaptı böyle, kız geldi hemen yanına. İşte şey diyor, Korece çok güzel konuşuyor, çok güzelmiş falan filan diye böyle konuşmaya başladılar. Ondan sonra kadın bana dedi ki işte benim en büyük hayalim kızımla beraber Türkiye'ye gitmek. İşte bu pocket listlerimden birinci sırada falan dedi böyle. Çok duygulandım. Hani pocket liste koyacak kadar o kadar gerçekten sevdim ve hani kızıyla oraya gidip orada yaşamak istiyormuş. Böyle duygulandırdı. Ülkemizi bu kadar güzel görüyor olmaları. Öyle. Bu da güzel olaylardan biriydi. <laughs> Bir diğer güzel anımsa şöyle arkadaşlar. Yani böyle çok şey değiller aslında anılarım. Büyük değiller ama hepsi böyle tatlış tatlış minikler. Minik güzel anılar ve ülkemi övdükleri zaman daha da çok hoşuma gidiyor. Neyse. Diğer güzel anım da şöyle arkadaşlar. Benim çalıştığım yerde şu son zamanlarda iki kişi değişti. Yani iki tane Koreli değişti. Önceki Koreli çalışan da şimdiki Koreli çalışan da aynı şeyi söylüyorlar ve bu yüzden çok mutlu oldum. Hani Türk yemeklerini çok övüyorlar. Orasını ayrı bir kenara koyuyorum. Aynı zamanda şey diyorlar, hani Türkler gerçekten neyi nasıl yemeleri gerektiğini çok iyi biliyorlar. Damak zevkleri çok gelişmiş. Dedim öyle. Gerçekten <laughs> öyle. Yani Korelilerin hani Türk yemeklerini bu kadar çok seviyor olması beni mutlu ediyor. Aynı zamanda hani onlardan <laughs> bu konuda en azından daha iyi olduğumuzu biliyor olmaları da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü hani burada yoğurdun, işte peynirin vesaire sürekli Yunan'la anılması, son zamanlarda kaymağın meşhurlaşması ve satılan kaymakların yine Yunan kaymağı olarak satılması benim sinirimi bozuyordu. Ama Korelilerden birebir olarak böyle hani Türklerin damak zevki çok güzel, çok iyi, çok gelişmiş diye övmeleri beni birazcık mutlu etti. <laughs> En azından bu konuda hani Yunan değil de Türk diyor olmaları da bir tık beni böyle sevindirmiş olabilir yani. Böyle. Bu dönemde yaşadığım son olarak anlatacağım böyle güzel şey de arkadaşlar şu. Ben şu anda İngilizce bir ders alıyorum. Burada Kore'de üniversite okurken eğer ana diliniz İngilizce değilse mutlaka İngilizce ders almanız gerekiyor mezun olmadan önce. Ben de işte bu dönem onu almaya başladım ve dersteki herkes Koreli benim <laughs> sınıfımda, sadece ben yabancıyım. Ve işte böyle hoca sürekli konuşmaya yönelik daha çok ders işliyor. Ve bu yüzden her ders grup oluyorsunuz ama her ders olduğunuz grup farklı kişilerle oluyor. Yani iki kişi oluyorsunuz ama sürekli farklı farklı kişilerle konuşmanız gerekiyor ki hani Birbirinizi şey yapmayın, alışıp sürekli işte kaçamak şeylerle böyle geçiştirmeyelim diye. Neyse, ben bu dersteyken iki kere <laughs> beni Koreli sandılar. Yani şu suratı, şu gözleri, yani nasıl Koreli sanabilirsiniz? Gerçekten anlamıyorum. Böyle konuşuyoruz, konuşuyoruz, tamam mı, İngilizce olarak. Ondan sonra bir tane kelime geldi. Kelimeyi böyle kız bilmiyormuş işte Korece'de ne demek olduğunu. Ben Türkçesini biliyorum kelimenin. Anlamını falan biliyorum ama Korece olarak nasıl anlatacağımı şey yapamadım böyle. Bir anda aklıma gelmedi. Hani sordu bana. Dedim Korece olarak nasıl anlatacağımdan tam emin değilim falan dedim böyle. Aklıma gelmiyor şu an ya. Böyle kız bir baktı şöyle. <laughs> Suratıma şöyle bir baktı. Sen Koreli değil misin ki dedi. Sence? Hani şu sıfat, <laughs> şu gözler. Hani ismimi de duyuyorsun. Hoca sürekli yoklama alıyor çünkü sesli olarak. Sence Koreli olma ihtimalim var mı benim? Hani bir düşün. Hani bir düşün. O zekanı kullan bir. Onu burada doğup burada büyümüş Koreliler, yabancı kökenli Koreli sandım seni dedi. Hı? Tebrik ediyorum. <laughs> Ama değilim. Ve bu iki kere oldu. Yani çok şaşırdım. Hani Koreliler bu kadar. Kendime şey yapıyorum, hani bir gururumu övüyor açıkçası. Gururumu övüyor değil de gururumu okşuyor. Hani çünkü bir yabancı aksanı vardır Korece'de. Yani çok rahat duyulur. En azından bende o yokmuş. Onu anlamış oldum. Gayet iyi bir şekilde konuşuyormuşum. Ama <laughs> yine de bilmiyorum. Zekalarında bir soru işareti oldu şurada yani. Böyle gururumu okşadı. Hoşuma gitti. <laughs> O yüzden size de anlatmak istedim. Böyle övünelim birazcık. <laughs> Öyle. Güzel bir anıydı bu da. Yani düşünüyorum, yaşadığım güzel anılar çok fazla ama özellikle son zamanlarda olanları anlatmak istedim. Çünkü ne bileyim çok geçmişe gitmek istemiyorum. Böyle. Çok geçmişte unutuyorum zaten. <laughs> O yüzden size böyle son zamanlarda yaşadığım tatlış, minnoş anıları anlatmak istedim. Umarım eğlenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.